Arkadaşlar bu soru akarsu havzası üzerinden bir soru. Şöyle düşünün. Şu bir akarsu. Şu kolları. Şöyle kollarının kolları. Şöyle bir akarsu. Şurası da deniz ya da göl olsun. Denize ya da göle döküldüğü yer olsun. Tamam mı? Şurası da deniz olsun diyelim. Şimdi bir akarsuyun kollarıyla birlikte kaynaktan ağza kadar, yani doğduğu yerden denize döküldüğü yere kadar su topladığı alanın tamamına, şu siyah çizginin tamamına ne diyoruz? Havza diyoruz. Türkiye yarımada olduğu için genelde havzalar küçük. Yarımada olduğu için genelde açık havzalıdırlar diyoruz, değil mi? Ama her akarsuyun havzasını üçe bölüyoruz. Diyoruz ki akarsu dağlardan kaynağını alır mı? Alır. Akarsuların doğduğu yere yukarı çığır diyoruz. Yukarı çığır, yukarı kesim yani. Eskiden bölümler anlatırken biz yukarı Kızılırmak bölümü derdik İç Anadolu'da. Mesela kişi anlamaz ya, hocam yukarı Kızılırmak var, orta Kızılırmak var, ben karıştırıyorum derdi. Ben şöyle anlatırdım. Kızılırmak nereden doğuyor? Sivas, Erzincan sınırı, Kızıldağ'dan doğuyor. Dağlık yeri, doğduğu yer Sivas çevresi yukarı Kızılırmak. Nereden geçiyor? Kapadokya yöresinden geçiyor. Nevşehir çevresinden, Kayseri çevresinden. Buralar ne arkadaşlar? Orta Kızılırmak. Aşağı Kızılırmak diye bir bölüm adı olsaydı Samsun olurdu mesela, döküldüğü yer. O zaman doğduğu yere yukarı bölüm diyoruz. Geçtiği yere orta bölüm, orta kesim, orta çığır diyoruz. Denize göle döküldüğü yere ne diyoruz? Aşağı çığır diyoruz. Yani bir akarsuyun havzasını üçe bölüyoruz. Doğduğu yer yukarı çığır, geçtiği yer orta çığır, denize döküldüğü yer aşağı çığır. Şimdi hangi akarsu Türkiye'den doğar? Sınır dışında denize dökülür demek dümdüz bir sorudur. Ama bunu bilerek bunun üzerine bir soru katmak farklıdır. Bak biz ne dedik? Hangisi Türkiye'den doğar dışarı çıkar demedik. Hangi akarsuyun aşağı çığırı ülkemiz sınırları içerisinde değildir? E aşağı çığır neydi? Denize döküldüğü yer. Bu ne demek? Türkiye'den doğar, sınır dışında denize dökülür. Arkadaşlar aşağı çığırı Türkiye'de olmayanlar, Türkiye'den doğup dışarıda denize dökülenler ya da göle dökülenler kimdi? Çoruh'tu. Aras'tı. Hatta Aras ve Kura Türkiye'den çıkıp e, Hazar Gölü'ne, değil mi? Dünyanın en büyük gölüne dökülüyordu. Türk, Çoruh Türkiye'den çıkıp e, Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülüyordu. Sonra Fırat, Dicle, Dicle'nin kolu Zap. Bunların aşağı çığırı Türkiye'de değil. Tamam mı? E dolayısıyla hangisinin aşağı çığırı Türkiye'de değil demişsek Türkiye'den doğup dışarı çıkanı soruyoruz. Yani hangisini soruyoruz? Bunlardan birini soruyoruz. Nerede var? B şıkkında var, Aras. Peki şöyle sorsaydık soruyu. Hangisinin yukarı çığırı Türkiye'de değildir? Yani dışarıdan doğup bize gelmiştir. Şurası Türkiye'de olmayanlar. Meriç Bulgaristan'dan doğuyor. Türkiye Yunanistan sınırını çizip Türkiye'de denize dökülüyor. Asi Lübnan'dan doğuyor. Suriye'ye geçip Türkiye'de Akdeniz'e dökülüyor. Meriç ve Asi'nin yukarı çığırı, yani doğduğu yer bizde değil. Ee, Çoruh, Aras, Kura, Fırat, Dicle, Dicle'nin kolu Zap'ın da arkadaşlar şunların da bizde doğuyorlar ama döküldüğü yer, yani aşağı çığırı bizde değil. Sorumuzun yanıtı B oldu arkadaşlar.